Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Hepiniz Jüpiter ve Tarot diyecektim. Jüpiter'in Kızı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ağız alışkanlığı arkadaşlar. Bir kanalım daha var benim. Jüpiter ve Tarot kanalım var. Orada da eril dişil açılımları, aklımdaki kişi, ruh eşi açılımları yapıyorum. O daha eski bir kanal, bir senelik bir kanal. Şimdi burada burç açılımları yapacağız. Jüpiter'in Kızı. Her iki kanalım için de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açın ki bildiriler sizlere ulaşsın video paylaştığım vakit. Evet, şimdi en son terazi yapmıştık. Şimdi akrep burçlarıyla devam edeceğiz. Akrep burçları 1-7 Nisan tarihleri arasında neler yaşayacaklar, neler olabilir? Onlarla ilgili bir açılım yapmış olacağım. Tabii ki arkadaşlar bunlar kolektif açılımlar olacak. Özel açılımlar için açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim var. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet. Bu arada yükselen akrepler, ay burcu akrep olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilir. Evet. Bakalım. Sevgili akrep burçlarımız. Sizler de benimle birlikte niyet alın arkadaşlar. 1-7 Nisan 2021. Ama tabii ki bu ben zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu videoyu herhangi bir zaman izleyen arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilir, dinleyebilir ve rezone olabilir. Evet. <clears throat> Katinamızdan alalım. Bakalım sevgili akrep burçlarına Katina'nın mesajları neler olacak? Arkadaşlar hepsine %100 rezone olmanız imkansız. Rezone olduğunuz kısımları alıp kabul edin. Uyumlandığınız kısımları, uyumlanmadıklarınızı evrene sevgiyle iade edin. Bakalım bu bir haftalık süreçte akrep burçları neler yaşayabilir? Geçmiş etkileri, şu an, önümüzdeki süreç, bakalım neler olacak. Hadi bakalım biiznillah başlayalım. Oo. Akrep burçları, şu anki gündeminiz karışık.
Evet. Şimdi burayı açmadan buradan devam edeceğiz. Buradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, gündemde, şu anki gündeminizde, yani bu 7 Nisan öncesi, zaten bugün ayın 31'i, önümüzdeki süreçte bir aldatma, aldatılma durumu söz konusu olabilir. Bir ayrılık söz konusu olabilir. Bir boşanma durumu söz konusu olabilir. Sanki bunlarla alakalı bir ortaya çıkma söz konusu. Bunların her şeyin duyulduğu, atıyorum ayrılma kararınızın herkesin tarafından öğrenildiği ya da işte aranızda bir takım sırlar varsa ilişkinizde, aldatılıyorsanız belki bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Aldatıyorsanız bu öğrenilmiş olabilir. Bununla alakalı bir gündeminiz var arkadaşlar. Neden işler bu duruma gelmiş? Çünkü bir tehdit altında hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Burada olay gerçek bir tehditten ziyade daha çok sıkışmış hissetmiş olabilirsiniz. Yani ne yapacağınızı bilemediğiniz, çaresiz kaldığınız bir durumda seçim yapmak durumunda bırakılmış olabilirsiniz. Belki ayrılığı istemiyordunuz, ayrılmak durumunda bırakıldınız ya da işte aldatmak istemiyordunuz, belki inadına yaptınız. Bilmiyorum, bir seçimden kaynaklı o duruma itilmiş olduğunuzu söylüyor kartlar. Geçmiş enerjisinde yine bir gidiş enerjisi olmuş arkadaşlar. Ciddi manada karar verilmiş ve gitmek istenmiş. Yani ya da Akrep Burcu da bunu yaşamış olabilir. Sizden de gidilmiş olabilir arkadaşlar geçmiş enerjisinde. Ve ciddi manada söylediğim gibi bir net olarak, yani dört dörtlük bir istekten bahsediyor burada. Ben gerçekten gidiyorum ve bir daha geri dönmeyeceğim şeklinde geçmişte böyle bir şey yaşanmış olabilir 6 hafta ya da 6 ay öncesinde. 6 ay olma ihtimali daha yüksek, 6 ay içerisinde olma ihtimali daha yüksek. Yakın geçmişte arkadaşlar <clears throat> kolektif bir açılım olduğu için birkaç tane senaryo söyleyeceğim. Aldatılmış olduğunuzu zaten burada söylemiştik. Burada devamında bir hileden, arkadan iş çeviren birinden bahsediyor. Yakın geçmişte bundan belki bir hafta önce ya da maksimum 7 hafta öncesinde 1,5-2 ay civarı bir zamana tekamül eder. Bu süre zarfında bir belki maddi kayba da uğramış olabilirsiniz bu sebeple. Bir üç kağıt, bir hile, bir hurda, bir yalan bir şeyler söylenmiş olabilir. Diğer taraftan diğer bir senaryoda bir para kaybı yaşamış olabilirsiniz. Dolandırılmış olabilirsiniz. Paranızı kaybetmiş olabilirsiniz. Çaldırmış olabilirsiniz vesaire. Bununla alakalı bir durum söz konusu diyor. Şu anki gündeminizde parayla alakalı bir durum da söz konusu olabilir ama elinizi yiyen bir takım fareler var burada. Ve şu an gündeminizde para kazanmayla alakalı belki de yapmak istediğiniz bir şeyleri yapmanızı engelleyen bir durumdan da bahsedebilir. Diğer taraftan ilişki içinde şunu söyleyebilirim. Güvenle alakalı kafanızı yiyen, atıyorum ilişkinize güvenmemenizi söyleyen ya da o insana güvenmemenizi söyleyen bir takım fareler olabilir. Bu konuda da dikkat etmenizi öneriyorum. Nasıl istiyorsanız, ne düşünmek istiyorsanız, nasıl hareket etmek istiyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Birilerinin etkisiyle ne ilişkinizi ne iş hayatınızı düşüncenizin dışına çıkarmayın derim. Yani bu farelere fırsat vermeyin. Evet, yakın gelecekte şöyle bir durum var. Zaten bu büyük ihtimalle işte ayrılık süreci yaşayan arkadaşlarım için olabilir. Aldatılmış olanlar için. Belki bir boşanma sürecinde olan akrepler. Ama dediğim gibi bir yalan, bir arkadan iş çevirme durumu olduğu için buradaki fareler de artık sizin başınızı yediği için yakın gelecekte artık bir bıkkınlık enerjisinde, bir boşluk enerjisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Duygudan yoksun olma durumudur bu aynı zamanda. Hiçbir şey yapmadan öylece oturmak. Hiçbir hamle yapmamak. Belki iyi bir şey de söylememek, kötü bir şey de söylememek. Böyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar yakın gelecekte. Şöyle ama sonrasında bir hareket olacak. Sağlam bir hareket olacak. Belki kolektifte evini taşımak isteyen arkadaşlarım olabilir. Bu durumlardan kaçmak isteyen, belki iş değiştirmek isteyen, iş yerindeyse bu problemler, evdeyse belki evini değiştirmek isteyen, taşınmak isteyen akrepler için söylüyorum. Bu sizin için doğru bir karar olacak arkadaşlar, eğer böyle bir niyetiniz varsa. Diğer taraftan da bu boşluk enerjisinden kısa zamanda toparlanıp çıkacaksınız. Nisan'ın ilk haftasında da güzel bir enerjiye geçeceğinizi görüyorum. Büyücü kartı ve kapı arkadaşlar, bu kadar. Yani size sonsuzluk kapısı açılacak. Bu kapı hem mantığınıza, hem duygunuza, hem yaşayış tarzınıza, hareketinize, ne bileyim birçok hayat tarzınızın şekillerine uyacak bir şey olacak.
Bu sonsuzluk enerjisi ve şunu söyleyebilirim. Kafanızı kemirenler, işte belki güvenle alakalı kendi şüpheleriniz de olabilir. Bunların hepsinin biteceğini söylüyor büyücü ve kapı kartı. Güzel bir açılım oldu. Evet, belki şu anda zorlu bir süreç. Belki Mart ayının sonundan ya da Mart ayının başından itibaren bu sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu sorunları sadece bu insanları bertaraf ederek yaşayabilirsiniz. Kafanızın içindeki fareleri de gerçek hayatınızda da böyle insanlar varsa bu insanları hayatınızdan bertaraf etmelisiniz ki sizin yolunuz açılsın. Aksi takdirde sürekli hiçbir şey yapmadan böyle oturarak bir boşlukta kalmaya devam edersiniz. Ama ben sizde bir hareket görüyorum arkadaşlar. Hareketin olduğu yerde bereket vardır ve o güzel kapılar size doğru açılıyor biiznillah, Allah'ın izniyle. Evet, şimdi bakalım 1-7 Nisan tarihleri arasında sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım enerji olarak ne durumda olacak ya da ne durumda olmalı? Evet, 5. çakra dedi. 5. çakra. 5. çakra arkadaşlar baş melek Gabriel. Burada şundan bahsediyor aslında. Kişisel ifadeden bahseder. Bakın boğaz çakrası boğazında bulunuyor buradaki adamın. Söyleyemediklerinizi söylemelisiniz. Burada sizi rahatsız eden konu ya da konular her neyse, aldatılma konusu diyelim, yalan söylendi diyelim, ayrılma konusu vesaire her neyse, sizin hayatınızda sizi engellediğini düşündüğünüz kişilere kendinizi ifade etmeyi kesinlikle başarmalısınız bu Nisan'ın ilk haftasında. Geçmişte yaşadıklarınız, duygularınızı, fikirlerinizi bir şekilde hani ne yaşamış olursanız olun söylemek istediğinizi ruhunuz şu anda size müsaade ediyor ve bunu lütfen yapın der. Yani bu enerjide olacağınızı söyler bir taraftan, diğer taraftan da bunu yapın der. Evet, bakalım sevgili melekler akreplere neler söyleyecek. Atölye çalışmaları ve seminerler. Arkadaşlar çalışma hayatındaysanız eğer eğitim veren, öğretim görevlisi olabilirsiniz, eğitimci olabilirsiniz. Her neyse artık bu. Yani o seminerlere, o toplantılara katılan Öğrenci de olabilirsiniz, fark etmez ama insanlarla bir şeyler paylaşın. İşinize, gücünüze eğer odaklanmak istiyorsanız konuşma yapmak, konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası diyor. Akrep burçlarının dönem dönem içlerine kaçtıkları zamanlar olur. Kendilerine geri çekildikleri zamanlar olur, içine doğru. Dolayısıyla siz öğrenmeye ve öğretmeye açık insanlarsınız. Yine aynı şekilde diyor ki bu çalışmalarına devam et. Çünkü bu senin ruhuna iyi gelecek sevgili akrep. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim. Videomuz bu kadardı. Desteklerinizi bekliyorum. Her iki kanalım için de Jüpiter ve Tarot aynı şekilde ve Jüpiter'in Kızı kanallarıma. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.